Evet abla, şimdi seni biraz tanıyalım.
Dur.
İzleyelim.
Buyur.
Otur. Buyur abla, seni tanıyayım ben.
Benim ismim Yadigar Koca. Ahmetcikliyim. Böyle fırınımız var. Ekmek yaparız. Peynirli, pide, sulu böreğimiz olur, közlememiz olur. Kayseri mantımız.
Kış için ne gibi hazırlıklar yapıyorsunuz abla?
Öyle. Buyur.
Kış için ne gibi hazırlıklar yapıyorsunuz?
Kış için kurutmalarımızı yaparız, konservelerimizi yaparız. Böyle turşularımız, ezmemiz olur.
Ezme.
Her şeyi yapıyoruz.
Su. Baklavaları. Reçeller var.
Konservemiz oluyor. Leçer türleri yaparız. Betmez kaynatırız.
Salça kaynadı.
Salçayı yaparım elde.
Bayram yaklaşıyor. Bayramda neler yapacaksınız?
Bayramda yaprak sararız, tatlı yaparız. Böreğimiz olur. Hazırlıklar, soğukluklar, içecekler. Öyle çeşit mantımız, bamyamız.
Böyle herkes kendi evinde yapıyor mu sobada ekmek, yoksa köyünüzün bir fırını falan var mı?
Herkes yapar evinde. Fırınımız da var. Yeter.